Benim adım Düzali Arslan, Tunceli Güleç Köyü Bağlarbaşı'ndayım. Orada ikametgah ediyorum. Bu afet evi bize yapılırken başında durdum. Temel açılırken. Başında Mahmut Bey diye birisi vardı. O firma, temeli açan firmanın başında Mahmut Bey diye kısa boylu bir arkadaş var. Dedim ki arkadaşım bu kotayı bu kadar düşünme. Arkadaki ev tehlikededir. Sen dedi benim işime karışamazsın. Madem biliyorsan gel sen yap. O zaman bizim işimize karışırsan bırakır gidersin. Dedim tamam kardeşim ne yaparsın yapın. Yapın da bana sorun getir. Aldılar açtılar açtılar. Belki de 4,5 metre derinlik yaptılar. Yani temeli kotayı 4,5 metre belki düşürdüler. Düşürdüler. Ondan sonra ya diyorum bu duvarı yapın. Bak siz kotayı düşürdünüz. Bu yarmanın önüne duvar yapın ki arkadaki bina yıkılmasın. Zarar görmesin. Sen dedi bizim işimize karışamazsın. Biz yaparız. Aldılar evin temelini attılar. Tabii temelden çıktılar. Binayı kurdular. Ya kardeşim bu duvarı yapın. Yapacağız amca. Yapacağız. Hep yapacağız dedi. Gelin mühendis yapacağız. Gidin mühendis yapacağız. Durmadan kontroller geliyor, şey yapıyor, söylüyorum. Hep diyorlar ki yapacağız. 2,5 yıl beni bu şekilde kandırdılar. Orada başında, TOKİ'nin başında Ayhan Bey diye büyük mühendis oldu. Serkan Bey vardı, Özkan Bey vardı. Bir sürü mühendisler vardı. Hepsi de biliyor, hepsi de gelsin. Böyle yüzüme desin ki amca hayır biz böyle bir şey demedik. Her gelen dedi ki tamam yapacağız. Dediler bu duvar yapılacak. Ya arkadaşım yapın. Sonra adamlarla yani kanlı bıçaklı olduk yani adamlar her zaman bana saldırıyor. Amcam gibi. Senin yüzünden bizim evimiz yıkılıyor. Senin yüzünden bizim evimiz gitti. Seni memur getirdim. Memur onların evinin altını dedi ki bizim ev patlamış gitmiş. Memur geldi gitti evin altı patlamış. Diğer amcamın evi alttan patlamış. Betonları gitmiş yani. Ondan sonra tamam amca yapacağız, tamam amca yapacağız. Şimdi onlar da bir tarafta diyor ya bunlar seni kandırıyorlar. Bunlar duvar yapmıyor. Kendi gücünle yap. Beni o tarafta sıkıştırıyor. Ben de bir emekli adamım. Gücüm yok. Aldım 13-14 bin lira bir maaşla ben ne yapabilirim? En son 2,5 yıl geçti. Ayhan Bey geldi. Aynı TOKİ evi, aynı gün temelleri atılmış, aynı plan proje, aynı şirket köyde 5 tane ev yapıldı bize. 5 tane ev yapıldı. Beniyle 5 kişiye yapıldı. Hüseyin Çelik'in kapısının önünde oturdum. Çağırdı beni.
Gittim. Amca sen bizi çok rahatsız ediyorsun. Biz de seni çok şey yaptık yani hakkını bize helal et. Yarın gelip de senin duvarını yapacağız. Ben de inandım, safım, yaşlıyım. Tamam dedim. 12'ne baktılar, 12'inde bir tehlike yok. Tabii arkada şeyler, kayalık var. Hüseyin Bey dedi, sen makineyi getiririz, bu kayayı kıracağız. Sen de dediler işte saat başı 1250 lira mı ne senden para alacak. Bilmem işte yakıt parası mı ne bir şeyler söylediler. Onu alacağız. Tamam, adam kabul etti. Adamın maddi durumu iyi tabii, kabul etti. Döndü bana dedi ki amca dedi, sen de dedi bize katkıda bulunacaksın. Bir kardeşim dedi, ben emekliyim bellidir. Aldığım 13 bin lira para. Ha gidin beraber bankaya gidin, size bir tane maaşımı verebilirim. Fazla veremem. Çünkü ondan sonra aç kalacağım. Size bir maaşımı verebilirim. Ses etmediler. Tamam dedi amca, yarın dedi başta sana kum, çimento, yapay taş getirip senin oraya yapay taş gider dedi. Yapay taş ne olduğunu bilmiyorum. Ne bileyim yapay taş nedir? Seninkini başlarız, yaparız, ondan sonra Hüseyin Bey'inkini yaparsın. Ben de tamam diyorum. Ben diyorum hakikaten. Neyse Hüseyin Bey'in çayını içtikten sonra kalktı da gitti. Sabah geldi. Taş çimento, kum çimento geldi. Hüseyin Bey'e döküldü. Bana dökülmedi. Telefona sarıldım. Ya Ayhan Bey, hani sen akşam bana söz verdin. Sen bana dedin amca söz başta seninkini yapacağım. Ne oldu? Tamam amca yapacağız dedi. 12 bitti seninkini yapacağız. 12 bitti. Telefon ettim. Daha Daşurna orada tabii. Daşurna veriyorlar, Daşurna yapıyorlar. Daşurna dedim ki böyle böyle. Ya dedi seninki plan projeye girmiyor ki. Ya kardeşim aynı şey. Aynı AFAD, aynı TOKİ. 12 niye AFAD plan projeye giriyor da benimki niye girmiyor? Yani bizim 4 kişinin niye plan projeye girmiyor? Bir kişinin giriyor. Ama yalnız oradayken bir telefon geldi. Bir telefon geldi. Bunu da söyleyeyim. Yani ben partiyi kötülemiyorum. Dedi ki Elif Hanım AK Parti'nin gençlik kolları başkanıdır. Bilmem TOKİ'de isim söyledi ama kimin samimi dostudur.
Peki ben inan diğer AK Partili mi olan bana yapsınlar? Yani bu ilan ki partili mi olayım ben?
Şimdi Düzali Bey, şöyle yapalım mı senden ricam? Önce tam anlaşılsın diye. Şimdi telefon geldi, senin işini bırakıp ona gitsinler mi denildi?
Hayır hayır, ona demediler.
Heh, tamam yani
Hala ben ne bileyim orada sadece yani bunu dedi.
işte Elif Hanım dediğiniz kişinin şeylerle alakası ne?
Elif Hanım o Hüseyin Bey'in kızıdır.
Hayır, şey değil, evinin duvarı yapılacak olan şahsın.
Ha, İşte yaptılar, onunkini yaptılar. Diyorum ya Hüseyin Bey'in telefon şeyini yaptılar.
Heh, anladım. Böyle bir iddianız var.
Ha.
Şimdi Düzali Bey, bu daireler ne zaman yapıldı? Konutlar ne zaman yapıldı?
Vallahi burada tarihleri ben desem ya 2,5 daha biz daha taksite başlamadık ödemeler. Yani üç evet AFAD'ın TOKİ'ye verdiler.
TOKİ yaptı, öyle mi? Peki,
Ha bak burada şeyler var.
evet. Neydi? Eviniz mi yıkılmıştı?
Başta
Neydi? Yani
tabii köy evi yıkıldı, topraklı ev de yıkıldı. Ya burada siz baksanız
şu şey Maraş depremin değil, değil mi? O çünkü geçen seneydi.
Maraş, vallahi Elazığ depremiydi.
Şu Elazığ Sivrice depreminden sonra mı sizin?
Elazığ, herhalde Elazığ'ındı ya. Elazığ'ındı ya, büyük deprem Elazığ.
Evet, Sivrice depreminde onda hak sahibi oldunuz, öyle mi?
<laughs> Evet, evet.
Anladım.
18-2 ya bu da
2020'de olan şeyden dolayı kazanmışsınız, hak sahibi olmuşsunuz.
18-2 ama yok bu değil.
Hayır hayır, tamam, ben okudum, anladım.
Ha. Ha tamam yok bu değişik.
24.1'de diyor 2020'deki şeyden.
Ha benim dediğim 12'ni yaptılar. Ben demiyorum vatandaşın hizmeti.
Şimdi şöyle yapalım, tam anlaşılmadı meramınız. Şimdi sizin yani TOKİ konutları yapıldı.
Evet.
TOKİ konutları yapılırken seninki biraz alçakta yapıldı.
Yapılırken bize derler ki çevre düzenlemesi her şeyi.
Yok, bir saniye izin ver. Biraz seninki aşağıda yapıldı. Senin akrabanın evi biraz daha yüksekte kaldı. Senin istinat duvarı örmedikleri için şimdi onun evi kayıyor mu?
Evet zaten ev patladı.
Heh, tamam.
Yani ev patladı.
Diğer
Ben AFAD'da adamları da getirdim. Beniyle kavgalı.
tamam.
Ya dedim ya bunlar beni öldürecek ya ben bunları öldüreceğim. Yani artık o şeye gelmiştik.
Peki bununla ilgili dilekçe verdiniz mi? Böyle sözlü hep konuşmuşsunuzdur.
Onlar da vermişler, ben de vermiştim. Ben AFAD'a verdik.
Tamam, nereye verdiniz dilekçenizi? AFAD.
Ha.
Onlar ne dedi peki?
Onlar dediler ki sonra TOKİ mühendisleriyle AFAD geldiler, baktılar onların evine.
Dilekçenize cevap geldi mi?
İstiyorsanız sizin evinizi de yıkalım, size de TOKİ evi yapalım. Onlar hayır dediler. Biz babamızı ev.
Onların normal kendi eviydi.
Evet kendi evi.
Size TOKİ konutu yaptılar.
Evet bize yapıldı.
Anladım, AFAD konutu.
Benimki daha yani şey, onlarınki toprak yani çamur duvarlı, toprak duvarlı ama işte dışta beton sıva yapmışlar.
Hı hı. Tamam.
<clears throat> Tabii dedi ki hayır biz babamızın şeyini yıktıramayız. Bir de biz babaları hayatta olmadığı için, anneleri hayatta olmadığı iki tane şey var, kızları var bayan olarak. Biz de ne kiraya gider yapabiliriz, öderiz. Niye de yani babamızın evini yıktırmaya taraftarız. Biz kendi evimizde de memnunuz. Yani onların söylediği o.
Hı hı.
Ondan sonra peki gitti sessiz durdu. Ben diyorum ki ya duvar yapın, bana hep gelin diyor yapacağız. Hep diyor gelin yapacağız. En son işte bu Hüseyin Bey'inkini yaptıktan sonra <coughs> dedi ki senin, dedi ki plan projeye girmiyor. Ya dedim aynı bina, aynı yani plan proje, aynı tarihli 12 plan projeye giriyor da benimki niye girmiyor? Bu hangi devlet nasıl ayrımcılık yapıyor? Bunu devlet değil, insanlar yapıyor.
Şöyle yapalım. AFAD size ne cevap verdi? Verdiğiniz dilekçeye cevap verdiler mi?
AFAD bana diyor ki valiliğe git. Bak beni üçlü maymun şeklinde oynattılar.
Tamam.
AFAD'da evet, ha, sadece gereken yerlere işte gelip bakacaklar, gelip bakırlar, tamam diyor.
Dilekçenize cevap verilmedi mi?
En son AFAD'dan Zülfü Bey ikinci müdür, Özkan Bey TOKİ'nin mühendisi, en son getirdim. O dış duvarın patladığı dış duvarın üç yerde bir duvar, üç yerde patlama yapmış. Bir duvar üç yerde patlama yapmış. Balkon direği patlama yapmış. Balkon süpürgeleri olduğu gibi dökülmüş.
Sizin bina mı onların binası?
Benim kendim binam.
Heh, sizin bina.
Yani bana yeni yapılan bina. Sözde yeni yani.
Şimdiden yani.
He? Şimdiden hep patlama yapmış. Dökülüyor. Soba yakıyor. Dışta duvar patlamış. Çatlaklar var. Soba yakıyorum. Soba 5 dakika sonra söndü mü yerler buz gibi.
Bu konut kimin adınaydı? Siz dediniz benim engelli adı nedir?
Benim oğlumun adına, engelli oğlumun adına Sinan Aslan.
Adı ne? Sinan Arslan.
Evet.
Konutunuz bunun adına.
Evet, konut onun adına.
Engelli oğlunuzun adına.
Engelli %87 raporu var. Çocuk rahatsız.
Siz bakıyorsunuz anladım.
Ben onuyla hükümlü, ben bakıyorum. Bu şeyde hep baştan sonuna kadar ben imza atmışım. Yani benim şeyimde. Şimdi devletten ricam yani şeye geleceğim. Bu evin tadilatını mı yapıyor? Tamirini mi yapıyor?
Şimdi AFAD'a dilekçe verdiniz, cevap verilmedi.
Verdim. Hayır.
Valiliğe sizi gönderiyorlar.
Daha hikaye olmadı. Ha, kızım ne diyeyim ya sana? Yengeciğim daha 2 ay olmadı. Ne diyorum? 3 ay olmadı. Yani 3 ayı geçmedi. Zülfü Bey ile şeyde kaldırdım getirdim. Dedim siz olsanız bu evde oturur musunuz? Geldiler.
Baktılar da yani, incelediler.
Baktılar. Resimleri şeylerini çektiler kameraya.
Tamam, sonra bir şey çıkmadı.
Ha, yok. Şimdi dün gazeteci meteoroloji müdürü görüştükten sonra adam dedi ki biz 3 kere dilekçe vermişiz. Adamın şeyinde yani bu şeylerin değişmesi lazım yani bu yalıtımların neyse değişmesi lazım. Bu duvarın ne?
Yapan firma mı ilgilenmiyor?
Ha, ha.
Şimdi kimse ilgilenmiyor. Bana ne?
Ama hak edişini vermesinler o zaman madem öyle.
He?
Yani adama parasını ödemesinler hileli yapmışsa.
E işte ya
Firmaya para ödemesinler o zaman.
ben ne bileyim işte, ben de ne diyorum şimdi, yarın öbür gün taksit.
Siz valiliğe gittiniz mi peki? Sizi gönderdiler.
Valiliğe gittim, neredeyse
Kiminle görüştünüz?
valilik konutla ilgili vali muavini var. Ne bileyim ben ismini, yardımcı.
Yardımcısı. Tamam.
Çok çok gittim, çok rahatsız ettim, çok şikayetçiler var.
O ne dedi peki size?
En son neredeyse beni polis vasıtasıyla dışarı atacaklar. Yani sekreter dedi ki, Vali Bey sizinle görüşmek istemiyor. Biz diyor tanıyoruz. Sık sık geliyor, biz tanıyoruz. Geçin aşağıda dilekçe yazsın. Biz dilekçede takip ediyoruz. Ya dedim, ben derdimi anlatmak istiyorum yüz yüze. Yüz yüze.
Tam yüz yüze konuştuğunuzda ne dedi size? Görüştü.
Tamam dedi, ben dedi gerekli dedi şey yaparım, söylerim ama bir haber gelmiyor. Ve TOKİ mühendisi bana ne diyor? Nereye başvurursan vur, bir şey çıkaramazsın. Her şey bizden bitiyor. E ben ne yapabilirim şimdi ya? Bana bu ev yapıldı, başım belaya gitti.
Ne kadar ödeme alıyorlar sizden şu anda?
Şu anda ödeme daha başlamadı. Alacaklar.
Ne kadar ödeme yapma?
Biz borçlamayı 180 milyara yapmıştık o zaman.
180 bin liraya.
Ha, borçlama yapmıştık.
Hı hı.
Ama şimdi diyorlar 1,5, bilmem 800, bilmem 1500, bilmiyorum. Yani ne olduğunu ben bilmiyorum. Milletin ağzında duyduğumu söyleyeyim. Yalan olmasın. Şimdi onu da bilmiyorum.
Hangi vali yardımcısıyla görüştüğünüzü hatırlıyor musunuz?
Vallahi hatırlamıyorum. Ben ne bileyim isimler orada sadece giriyordum işte böyle şey yaparken sağ kol üzerinde işte soruyordum. O kapıda gir içeri dedi, sekreterle görüşüyordum. Sekreter şeyimizi alıyordu. Ne yani ha, neyle görüşmek istiyorsun, niçin görüşmek istiyorsun diyorum işte konutta sorun var.
Adınızı falan alıyordu. Görüştürdü sizi.
Böyle böyle. Tamam amca. İletiyordu, getiriyordu notu içeride iletiyordu. Bazen işte birkaç kere kabul etti. En sonunda kabul etmedi beni. Ama vali muavini duruyor mu, gitti mi de onu bilmiyorum.
Bu dilekçenin altında vali yardımcısı Ertuğrul Aslan yazıyor. Buna mı vermiştin? Bununla mı görüştün acaba?
Vallahi işte bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Desem bak ya daha CİMER'e de verdim ne bileyim. Destek de.
Oradan ne cevap geldi?
Bak burada da bazılarının isimlerini bizi yazmış. Bunlar sorumlu işte, bunlar itiraz eden kişiler. Bir, ama hani bir de bir orada mıdır? İsimleri yazmış böyle. Bir de ekte de bir isim yazmış. Şimdi sorumluyuz yani biz. Adam Serkan Bey diye TOKİ'nin mühendisi var dedi, isterse imza atın, isterse atmayın. Bizim yetkimiz var. Biz sizin yani hiç şeyine bakmadan bir imza atabiliyoruz. Yani kabullenmiş gibi bir imza. Dedim o zaman neye gerek var ki? O zaman yani ne diye gerek var ki? Ben imza atıyorum, borçlanıyorum. Siz yapıyorsunuz, imzayı da atıyorsunuz. İşte sağlam olsun, çürük olsun. Şimdi evde oturulmuyor kışın. Ancak yazın 3 ay gidebilir. Başka evin bir şeyine yarar, yani bana yarayacak bir yararı yok.
Bu afet konutları ile ilgili sizin bana verdiğiniz evraklara baktığımda bu afet konutları teslim edildiğinde sadece sorun yaşayan siz olmamışsınız. Bayağı bir kişi sıkıntı yaşamış ve dilekçe de vermişler. Ama artık işte size cevap olarak ne geldi onu bilmiyorum.
İşte budur cevaplar budur. Başka bir cevap yok yani, ben saklayacağım bir cevabım yok. Yani ben,
Yani sorunu giderecek bir şey anladığımız kadarıyla henüz olmamış.
evet. Sadece ileride bir tadilat ihalesi yapılacak.
Evet.
Bir yedek firma mı ne işte ona yapılacak ama tarih belli değil. Ne zaman yapılacak? 10 sene sonra mı? 2 sene sonra mı? 3 sene sonra mı? Belli bir
Onda zaten bir süre var. O sürede yapmazlarsa yapmıyorlar zaten bir daha.
bilmiyorum işte diyorum ya, belli bir süre, belli bir nokta koymuyorlar.
Evet. Evet. Tamam Düzali Bey, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğim bir şey varsa söyle.
Yok daha başka ne ekleyeyim yani, zaten budur. Dedim yani yapılan ev bir şeye yaramadıktan sonra ben 3 aylığına bir ev ne yapacağım? 4 aylığına bir ev ne yapacağım?
Tabii bir de o daha parasını ödemeden çöküyor diyorsunuz.
Evet. İşte ne diyorum?
Yıkılmaya başlamış diyor.
Patlama yapmış.
Evet.
Bir duvar 3 yerde patlama yapmış.
İzolasyon yok diyorsunuz.
Ondan sonra bir duvar 3 yerde patlıyorsa şimdilikte. Ondan sonra balkon süpürgeleri komple dökülmüş. Ondan sonra balkon direği patlamış. Başa bir kenarda daha patlama vardı. E şimdi acaba bunun içine ne kadar izolasyon şey koydular? Zaten fazla bir duvar yok. 10 santim bir duvar var.
O kadar ince yani.
İşte evet işte bir alçı pen bak içeri ya ben o zaman söyledim.
Köy yerinde üstelik.
Mühendis Bey dedim bu ortama, bu iklime, bu nasıl? Dedi ki bu Sibirya soğuğuna karşı Rusya'da yapılıyor. Amca dedi. Vallahi bunlar dedi biz Sibirya'nın şeysidir, plan projesidir. E şimdi gelsin, mühendis gelsin otursun o zaman kışın. Yakıt da yanmıyor. Ben ne yapacağım? Ben 3 aylığına, 4 aylığına bir ev ne yapacağım ya? Hiç olmazsa toprakları hep kendim yapsaydım daha iyi.